Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bir civciv. Yumurtadan çıkıyor şu an. Tamamlamaya çalışıyor kendini. Biz yardım edeceğiz ona. Görüyorsunuz.
Ya Çetin bırak şimdi git ya. Öldüreceksin hayvanı şimdi. Hani sen o etin üstünde bir belgesi gibi şey.
Oğlum hadi git koruya, sen çıkarma. Sen çıkarma. Ölür.
Ya çıkarma diyoruz Çetin, hala çıkartıyorsun ya. Ya çıkarma diyor Çetin daha. Ne anlamaz adamsın ya.
Allah Allah. Bak.
Git yavrum şey, anasının altında yap bari o işi. Ha onu git anasının altında.
Bakın. Bakın. Yeni doğdu daha bu. Hadi gidiyoruz anneye.